Merhaba hocam, hoş geldiniz. Ekranları başında bizleri izleyen sevgili seyircilerimiz de hoş geldiler. iki bin yirmi yedi yirmi sekiz sezonuna başlamıştınız. Fenerbahçe ile birlikte altıda altı yaparak sezonu açmıştınız. Bu iddialı başlangıç ile takımınız ve siz tüm dikkatleri üzerinize çekmiştiniz. Sezon başında yaptığı transferler ile değil, giden oyuncularıyla gündem olan bir takımın bu başarısı alkışları hak ediyordu. Çünkü sezon başında güç kaybettiğiniz düşünülüyordu. Ama takımınızla birlikte bu konuda herkesi haksız çıkardınız. Geri kalan haftaları sizden dinleyelim. Devre arasına kadar yaşanılan süreci anlatır mısınız?
Ligin ilk altı haftasındaki hızlı başlangıcı biz de beklemiyorduk. İyi maçlar da çıkardıkça oyuncularımızın özgüveni tavan yapmıştı. Çünkü oynadığımız ekipler içerisinde Trabzon ve Beşiktaş'ta vardı. Oyuncularımızı oynadıkları mevkilerde rekabet ettirmemiz performansımızı tavan yaptırmıştı. Çünkü hiçbir oyuncunun yeri garanti değildi. Bunu her hafta dile getiriyorduk. yedinci haftada rakibimiz Galatasaray'dı. Deplasmanda oynamamıza rağmen maça iyi başlamıştık. Hücum futbolumuzu sahaya iyi yansıtmamıza karşın aradığımız golü bulamadık. İkinci yarıda tam baskıyı kurmuş ve maçı tek kaleye çevirmiştik ama rakibin kontrası ile vurulmuştuk. Atıf ve Barış Alper'in işbirliği puansız ayrılmamıza sebep oldu. Kaleci Alvaro Valles ise yaptığı dokuz kurtarış ile maça damgasını vurmuştu. Gerçek anlamda futbol tanrılarının yanımızda olmadığı bir karşılaşmaydı. sekizinci haftada bir zorlu sınav daha vermiştik. Fenerbahçe'yi sahamızda ağırlamıştık. Seyircimiz önünde iyi futbolumuzu devam ettirmiştik. Galatasaray maçında yaşadığımızı tekrardan yaşamak istemiyorduk. Devre arası konuşmasında da bunu dile getirmiştik. İkinci yarının ilk dakikalarında golü bularak baskımızı daha da arttırdık. Livakovic yaptığı kurtarışlarla Fenerbahçe'nin oyunda kalmasını sağlamıştı. Ama üç puana biz uzanmıştık. Fener maçının ardından Avrupa'da zorlu Celta Vigo deplasmanındaydık. İlk iki maçımızı kazanmıştık ve bu maçta da elimizden geleni yapmak istiyorduk. İlk yarıdan kusursuz bir oyun ve şok bir skor ile öndeydik. Maçın tek hakimi bizdik. İkinci yarıda ise ilk yarının tam tersi yaşanmıştı. Siyahla beyaz gibi devreler oynanmıştı. Bu zorlu maçta üç puanı almış olsak da bir daha bu durumu yaşamamak için önlemler almalıydık. dokuzuncu haftada Bodrum deplasmanında güzel bir galibiyet alarak yolumuza devam ediyorduk. Avrupa maçı sonrasında aldığımız bu galibiyet ile iddiamızı ortaya koymuştuk. Sonrasında Kasım ve Aralık aylarında kapasitemizin üzerine çıkmıştık. Gol yollarında oldukça etkili bir oyun ortaya koyuyorduk. Üç büyüklerin maçlarından sonra spor yorumcularının program yapması bilindik bir durumdur. Bu iki ayda ortaya koyduğumuz oyunla bizim maçlarımızdan sonra da programlar yapmaya başlamıştı. Formumuz ile dikkatleri çekmemiz anlaşılır bir durumdu. on yedi maçın on altısını üstün oyunla kazanmıştık.
Dördüncü senemizdi ve bu başarıyı adım adım büyüyerek yakalamıştık. En yakın rakibimizin dokuz puan önündeydik. Gerçek anlamda rüya gibiydi. Rüyayı kusursuz kılan ise Avrupa maçlarında yolumuza dolu dizgin devam etmemizdi. Dördüncü maçımızda rakibimiz Hajduk Split olmuştu. Evimizde üstün oyun ve net skorla üç puanı almıştık. Beşinci maçımızda rakibimiz Bükreş'ti. Sıkı bir maç olması bekleniyordu. Ama deplasmanda ezici bir skor almıştık. Veliz attığı üçleme ile alkışları hak etmişti. Altıncı maçta ise rakibimiz Avrupa Kupalarının gediklisi Twente'ydi. Deplasmanda oynadığımız zorlu maçı da kazanarak firesiz bir şekilde yolumuza devam ediyorduk. altıda altı yapmıştık ve attığımız golle dikkat çekiyorduk. Maçları ilk yarılardan koparmıştık. Avrupa'da da dikkatleri üzerimize çekmiştik. Orta alanda Demir Ege, Miretti ve Ayman ile mükemmel bir kurguya sahiptik. Topa maç boyunca hükmediyorduk. Ekdal'ı libero rolünde kullanarak rakip sahada kullanıyorduk. Orta sahamız geçilmez oluyordu. Ve defans oyuncumuz olmasına rağmen akan oyunda altı asiste imza atmıştı. Bireysel olarak en büyük kazancımız bana göre bu durumdu. Gonçalo Moreira ve Kerem Aktürkoğlu ise kanatlarda birbirleriyle yarış halindeydi. Devre arasına da eşitlikle girmişlerdi. Veliz tam anlamıyla form yakalayamamıştı ama on üç gole imza atmıştı. Beklerimiz sürekli oyunun içindeydi ve katkıları üst seviyedeydi. Böylesine birbirini tamamlayan bir takıma sahip olduğum için şanslıydım. Ligin ilk yarısında rakiplerimizin çok üzerinde bir oyun ortaya koyuyorduk. Genel performans verilerinde de bariz bir şekilde görülüyordu. En fazla gol atan ve en az gol yiyen ekiptik. Savunmamızı orta alana kadar çıkardığımız için sert bir oyun ortaya koyuyorduk. Rakip kontra ataklarına karşı taktiksel faullerden yararlanıyorduk. Kalemizde az pozisyon vermemizin temelini de bu planımız sağlıyordu. Rakip alanda ise pas yaparak oyunu ele alıyorduk. Kanat oyuncularımızı boş alanlara kaçırarak fırsat yakalama şansımızı arttırıyorduk. Bu gösterişli oyunu sahaya yansıtan oyuncularımız ise maaş gideri olarak ligde beşinci sırada yer alıyordu. Bu sebeple de dört büyük olarak adlandırılan kulüplerin eleştirilmesi uzun sürmemişti. Yüksek maaş ödenen futbolcuların da ağır eleştiri almalarına sebep olmuştu. Ligin ikinci yarısında aynı performansı sergilememiz zordu. Bunun farkındaydık. Ama sahada elimizden geleni yapacaktık. Kötü sonuçlar da alsak, iyi bir oyun oynamak zorundaydık. Yüksek bedeller ödeyerek, tribünde yerini alan taraftarlarımıza ve televizyon başındaki seyircilerimize bunu borçluyduk.